Kanka nasıl foto?
Güzel.
Gizem sen beğendin mi?
Çok tatlı canım.
Nasıl olmuş fotoğraf?
Maşallah abi, mutluluklar.
Görüyor musun Ece? Like yağıyor fotoğrafa, like.
Yine internetin bitmesin diye bu numaralar değil mi Gökhan?
Yani lütfen güceniyorum ama.
Her şeyi rahat rahat paylaşın diye Turkcell'den hazır kartlılara iki gigabayt internet artı beş yüz dakika sadece otuz beş lira. Turkcell, birlikte her gün daha iyi.
Türkiye'nin en büyük yenileme hareketini Arçelik başlatıyor. Şimdi markası ne olursa olsun eski beyaz eşya veya televizyonunuzu evinizden alıyor, yepyeni Arçeliklerle değiştiriyoruz. Siz de Arçelik'in büyük yenileme hareketine katılın, beş yüz liraya varan indirimden faydalanın. Hadi doğaya dönüş başlasın.
Görüşmek üzere.
Bir orta boy bol malzeme salona hop bir orta boy daha hediye. Bir de buz gibi bir litrelik Coca-Cola, o da hediye. Ne yenir be?
Bir insanı Domino's'tan daha hızlı ne mutlu edebilir? Hiçbir şey.
Pardon, ayılık oldu.
Yaza girerken oley çektiren, rahatlatan kredi İ N G Bank'ta. iki yüz kırk dokuz liradan başlayan taksitlerle dokuz bin lira krediyi kaçırmayın. Üstelik sadece dokuz lira kredi tahsis ücretiyle. Hemen şubelerimize gelin, yaza rahat girin.
Eski köye yeni adet.
Kolay gelsin. kırk sekiz gram peynir alayım ben.
kırk sekiz gram. elli, elli vereyim.
Yok. kırk sekiz olsun, kalıyor sonra. Bir ekmeğin üç bölü dördü.
üç bölü dört. Bir ekmek yani.
Yok, kuruyor sonra. <laughs> Bir pakette aç bitir.
Bir paket. E, onu da böleyim.
Yok, aç bitir tam geliyor. Hiç kalmıyor. <laughs>
Pınar aç bitir, tam gelir.
Ay, iki buçuk santim çapında üç tane de domates.
Çapında.
Şimdi Beko ile çamaşırlarınızı sadece yıkamayın. Yıkadıklarınızı kurutun, kuruttuklarınızı ütüleyin. sekiz kilogram ve üstü çamaşır makinesi, kurutma makinesi ya da kurutmalı çamaşır makinesi alana Beko seramik tabanlı ütü hediye.
Emsan'la sinema keyfine tatlı bir başlangıç.